Kıymalı, pırasalı gonca gül böreği yapıyoruz. Kıymamıza sıvı yağ ekleyip biraz pişiriyoruz. Üzerine pırasalarımızı ekliyoruz. Pul biberimizi ekliyoruz. Ve biraz karıştırıyoruz. Ve tuzumuzu ekliyoruz. Ve pişen malzemelerimizin altını kapatıyoruz. Sos için bir yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ekleyip karıştırıyoruz. Her bir yufkamızı 4 eşit parçaya bölüyoruz.
Çok güzel.
Yufkamızı güzelce sosluyoruz.
Teşekkür ederim.
Yufkamızı tam orta kısımdan tutup saat yönünde çevirerek şeklimizi veriyoruz ve oluşan çukurun içerisine malzememizi koyuyoruz.
Ben bunu
Daha sonra sağdan soldan bütün malzemelerimizi iç tarafa doğru kıvırıyoruz ve böreğimizi kapatıyoruz.
Çocuğun kafası.
Ve gonca gül böreğimiz hazır. Üzerine sosumuzu sürüyoruz. Şimdiden afiyet olsun.